Hoş geldiniz. Oo, <laughs> oğlarım oh, şerefli, oğlarım benim. Geldim. Ay ay ay. Allah'ına kurban olduklarım. Oh. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Babam. Hani oğlum nerede <laughs> kaldı? <laughs> Allah'ım <gurban> oldu. ben oldum. <laughs> <laughs> ben sizi Maraş'ta ağırlamak İsterdim ama. Allah Allah. Şey gene, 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 Hoş geldiniz. Allah Allah. Allah Allah. Teşekkür ederim. Allah Allah. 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 İnşallah. Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Karanlar, Tamamını versin. İnşallah. Maraşı i̇nşallah şey yapacağız. İnşallah. Yani. İnşallah. sağ olsun. Allah Allah. Allah. İnşallah. inşallah. Her yani. yani, şey. şey gönlümüz çok ya gönlümüz çok olsun. Yani, yani, ben amin. ben, amin. ben, ben e, resim tuvali üreticisiyim. <laughs> Başkanım orada. <laughs> e, aynı zamanda bizim sizin sizinle tablo evet. şeyimiz var. Evet. Ee, benim Ağaç üretim atölyem yıkıldı. depo gibi paketleme alanı biraz ayakta kaldı. Orada biraz sıkıntılı başkanım. yukarı. Üç katlı yer oraya gidiyor başkanım. Evet. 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 Şimdi oradaki güvenlikçi arkadaşlara sordum başkanım. 15 saniye falan sormuş depremde başlayıp da yıkılması. Şimdi deprem sabah saatlerinde oldu ama İyi ki de öyle oldu diyeceğiz yani çünkü gündüz saatlerinde olsa çünkü şehir merkezde gezdiğimizde başkanım hep iş yerleri var yani erkeklerde ölü sayısı daha fazla olabilir diye alışveriş evet. yapan insanlar Hı. var diye. biz mesela atölyedeyiz bizim olduğumuz süre komple bitti. Ala sen gezmişsindir. Hal civarı dümdüz. Yani, evet yani oralar Hı. çok sıkıntılı. Allah yardımcımız olsun. E, Trabzon Caddesi miydi? Trabzon gittik. Ya. Asıl şey. Asıl Asıl şey. Şey. Asıl Asıl şey. nerede kurdunuz başka? 12 Şubat mahallesi var. Onun <laughs> karşısında bize 6 dönüm yer gösterdi. Oh, güzel. Güzel. çıktık. Ha öyle Güzel. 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 Oradaki çadırlarda kalanlara hizmet veriyoruz. Evet. Onların banyosu, suyu, evet, çocukların oyun alanı evet. falan derken çok sayıda iş makinamız var orada. Evet. Genişledik. Oradaki okullara yardımcı oluyoruz, insanlara yardımcı oluyoruz. Siz buyurun. Sen Allah. İçerisin. Tamamdır. Gerçekten bir Aracın kapısı <laughs> Sanayiye gitti. Şimdi Arkadaşlar yaşını araban içinde görünce yapar ortak. Sağ olsun o kadar sertler ne para aldılar, bir şey aldılar. Ya <laughs> diyorum var sağ olun bir şey yapmayın. Gerçekten Allah razı olsun herkes. Çok duyarlılar, çok bir şey var. Sayın Başkanım'a teşekkür ederim. Sağ İkinci gün itibariyle ben abimle mesela aramızda evet. iki kilometre var. Ben abime araçla ulaşamadım, evet. kilitlenmiş zaten. Evet, evet. evet. Yapılacak tek bir şey vardı, benim atölye vardı başkanım, oraya sığınmaktı. Orada hiç olmazsa evet. tuvalet kullanacağım ağaçlar vardı, onları yakar da evet. diye öyle düşündüm. Evet. Çünkü mazot yok. Şey yapma şansımız yoktu. Oraya sığındık, sonra işte eşe dosta kim ulaşabilirsek, açıkta kalan kim varsa oraya çağırmaya başladım. Orada bir de küçük bir konteyner vardı, orada hmm. önceden yapılmış. Oraya biraz bayanlar oraya şey yaptık. 17-18 çocuk bayan, benim araç minibüs, ona yerleştirdik. Yani sıkıntılıydı, yani, çok sıkıntılıydı. Üç gün biz bayağı bir sıkıntı çektik, i̇şte, evet. üç gün, üç gün, üç gün. gün özellikle ya, kimse... Yarım yani, yani, soğuk çok, çok da soğuk. Ağrım, soğuk çok soğuk. Çocuklar acıktan anlamıyor Ağlıyorlar. Evde diyorlar. Evet. Salgın kahraman var aşağıda. Arabada yani insan gitmez. Evet. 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 Soğuttan evet. Arabada, ne, evet. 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 Gece eksi 27'yi gördüm ben. Ali abi de sağ olsun. Sizin teşekkür ederim. Geldiğimiz günden beri evet, sağ olsun. Beni arar sağ için bir ihtiyacım var mı? Evet. Sağolsun Yani Maraş'ımızın değerli evet. kişiliğini ortaya koydunuz hep olsun, beraber Maraş. birlikte. Sağ olun. Sütçü İmam bundan sonra sahipsiz kalmayacağını ben yeni Allah anladım. Yeni anladım sağ ben. Sağ olsun. E Evet. Yeni anladım ben. Allah'ın adı Yeni anladım. Sütçü imam sizi de aşan, bizi de aşan tarihe mal olmuş. Evet, tarihe mal olmuş. olmuş. Evet, sonuçta evet. siz evet. o kökenden geliyorsunuz. Ne kadar dedemiz e, ilk kurşunu atarken böyle. vatan böyle. aşkı için böyle, böyle. yaptı. Yani, yani vatan böyle. için. Yani bu da bize gerçekten gurur veriyor. Evet. Dedemiz e, bir şeyde öğrendik. Anneannem rahmetli oldu. Evet. 93'te evet. rahmetli oldu. E, o zamanlar savaştan sonra demişler evet. ki Sütçü mama ne yapalım? İşte Topçu olduğu için belediyede orada durup görevlendirmişler. Aynı zamanda kalede top evet. atışı görebilmemişler. Ee, Kendilerine de maaş bağlamışlar. Ee, biz 93'te öğrendik anneannem rahmetli olunca. O zaman belediye başkanı ne mutlu ki böyle bir dedeniz var. Maaşını hiç almamış, dula eğitimlere bağışlamış. Evet. Yani her şeyi gerçekten Allah rızası için yapan bir insan. O kadar da evet. fakir bir insanmış. Evet. Hani Sütçü imam şuradan kaynaklanıyor süt satarak tabii, tabii, tabii. geçimini sağladığı öyle, için öyle. Sütçü imam da kalıyor. alıyor. Evet. Ama gayet fakirmiş yani. Evet. Birini alsa birini alamayacak evet. şekilde. Evet. Ona rağmen kabul etmemiş o şeyi, verilen maaşı. Evet. Ben kabul etmiyorum, benden evet. aşağısına verin demiş. Ki o yıllarda. Milli Kurtuluş Savaşı'nın başladığı, Fransız işgali oldu. Evet. O yollarda. Yokluklar. Yok. Yani, silahın olmadı. İnsanların insanların ayağında evet. ayakkabı yok. Herkes evet. tekalifi emirleriyle beraber her şeyi, herkes her şeyini veriyor. Bugün evet. olduğu gibi. Gerçekten evet. evet. büyük bir milletiz başkanı. Yani. Dayanışmayı seviyoruz. Dayanışma, kucaklaşmayı biliyoruz. Evet. evet. Güzel bir şey. Bundan sonraki süreç ne olacak başkanım? İşte herkesi derinden... Valla evlerin, iş yerlerinin yapılması lazım. Esnaf biraz sıkıntıda, çiftçi <laughs> de çok sıkıntıda. Toprağa ekmesi lazım, gübre, tohum alması lazım. Biraz <laughs> o konulara girmek gerekiyor. mısır ekilecek şimdi, tohum bulamıyorlar. Bazılarının traktörleri şeyde kaldı, Enkazın enkazın enkazın. Okazın. Okazın. Evet, Onlara bir yardım yapmak gerekiyor. Yani sosyal devletin ayağa kalkması lazım. Bu yardım yapması lazım. Silaj gönderiyoruz biz bu alçaklara. Evet. Evet, Mansur Başkan Ankara'da çok şey yaptı. Evet. Yani gerçekten çiftçiye şey akar yakar tam de şu anda çok şey var ama kurtarma ekibi de görmüştüm ben İlk giren Ankara Büyükşehir'di şey Trabzon Caddesi'ne ilk girmişler Kayseri bizden önce gelmiş arkada bir caddede yemiş evet. vermek lazım ama Orada bizimkiler ikinci şeye de orada yakalanıyorlar. 309 kişi canlı çıkarttı Ankara Büyükşehir. şehir. Ben coğrafya mevzunuyum başkanım. 2006'da bizim o zaman hocalarımız aynı zamanda söylüyor yani. Başta bir defter bölgesi, Maraş'ta çok büyük bir şey bekliyor. Herkes aynı şeyde mutabıktı ama sonuç acı oldu yani. Efendim ben ilk 2020'de bası toplantısı yapıp söylediğinde mevcut belediye başkanımız cevap verdi bana. CHP zihniyeti milleti korkutuyor dedi. 2020 yılında. Hadi şimdi söylesinler bakalım. Diyerek gelmedi hocam. Ben açıklama ya. yaptım bu konuda. Ya, defalarca hocalar uyardıklar. Ama Şimdi devlet ben hazırlıksız yakalandım diyemez. Çünkü devlet hazırlık yapar. Tedbiri almak zorundadır. Evet. Ama işte alınmayıp da deprem oldu. E deprem olacağı belli. Bilim insanları söylüyor, diğerleri söylüyor. Hatta artçı depremler olduğu söyleniyordu. Olur mu olmaz mı diye derken arka arkaya artçı depremler geliyor. Evet. Ben de aynı şekilde. Şey Malcan'ın yongasıdır. Yani evet. Oraya gidip şimdi çadır istiyor mesela gittik. Çadır kente gitmek istemiyor. Evimin yanında olsun diyor. Evinde eşyası var. Barkı <laughs> var. Bir şeyi var. Yani birisi gelip çalmasın diyor. Orada da yakınında olsun diyor. Çadırım. Ben burada bekleyeyim diyor. E ona da saygı göstermek lazım. Yani sonuçta bu insan ne yapacak? Nasıl geçinecek yani? Benim defonu yıkılmayan <laughs> taraflarından da malzeme arabaya yükledim Geldim <gülüyor> küçük 3 gün <laughs> önce Maraş'taydım. Evet. Hani ne kurtarırsam burada evet. satalım evet. onu getirdim evet. yani. Herkes evet. Evet. bu dertte yani. Gerçekten evet. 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 özellikle üretim konusunda sanayi çok sıkıntı var yani. yani. Allah yardımcı olsun. Yani. Amin. Amin. Hepsi olur. Başlamış. Yani depreme dayanıklı binalarda olur. Depreme dayanıklı yollar, köprüler, her şey olabilir. Sonuçta yani bu, bu akıl yani. Bunu kaldıracak yine biziz yani. Maraş'tayız yani. Öyle. Ee, Öyle. Tamam şu an buradayız ama. Öyle herkes bir evet. psikolojik olarak hazırlı hazırlanmış. Evet. Yani, el birliğiyle Maraş'ı kaldıracağız ayağa. Yani. Yok kalkar tabii. Kalkar. Hepsi Şu anda şey ben televizyonda izlediğim kadarıyla ne Maraş'ı görmek istiyorum. Bir de gitmek istiyorum. O anda ben ayaktaydım deprem olduğunda. Mama da kalkmıştım Hı. Hı. ya ayaktaydım. Hı. Ay neler oldu, neler oldu. Yani. Daha ben o, o sıkıntıyı hala atlatamadım. Yatakta zaten. şöyle dönerken yine mi oluyoruz dedim. Burada da mı oldu bizi Daha atamadım kafamdan. Mı? O Genç psikoloji şey. öyle bir şey ki başkanım. şey. evet. baba ben tek başıma kaldım tamam, ama. O hem tamam. ama o hem yok. Babayı sırtıma aldım. Anne bir taraftan iş yapıyorum yani. yani. Allah hiç kuvvet veriyor o şeyleri. Evet, yani. yani. İkimizi birden o merdivenlerden evet. aşağı indirmek bunun evet, için çok ya. zor oldu. Allah gerçekten kimseyi yaşatmasın. Allah razı olsun. Korku acı şey yok yani. Yavrucuğum, beklerim. Hanımlara selamlar inşallah. Selam. Aleyküm selam. Hadi hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olasın. Ayaklarınızı sağlık. Çok çok hoş olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun sağ Merhaba kızım. Benim köyüne durmadan arıyor beni akrabalarım. Çadır yok. Hangi köy efendim? E, Altınözü Oymaklı Köyü. Hatay. Hatay, evet, Hatay. Yarın gönderiyorum ben. Çadır, Çadır yok, Oymaklı Köyü'nden. Kaç tane? Yani, kalabalık mı? Kalabalık. Yani 100 kişi evet. e, askeri bir şey vermiş, çadır vermiş kendilerine. 100 kişi kalıyorlar. Nerede yatacaklar, nerede yiyecekler? E, i̇letişim verin. Olacak evet. iş değil. Yani. Evet. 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 Hadi biz geldik, sağ olsun. Evet. Başkanım bizi misafir etti. Evet. Kalıyoruz ama oradakiler evet. çok oradaki perişan başkanım. Bir de soğukta felaket. Tafiz değerli misafirlerimiz, burada olduğunuz müddetçe bizim e, ev sahibi yine misafirimiz. Senin. Burada görevlilerimiz var. Zaten her şeyi getirebiliyorsunuz. Çocuklar için kurslar açıyoruz. Daha küçük çocuklar için de böyle onların oyalanacaklar. Için, e, faaliyetlerimiz var. Artık evinizde hissetmeniz için elimizden gelen yapacağız. Bugün de gitsin Tutup, yazın no you know, uh totally arkadaşlarla <cases>